Sevgili dostlar, bugün yine farklı bir videoyla yine karşınızdayız. Ben Özcan Narşap, holistik şifa uzmanıyım. Bugün size kendi salt olan, atıl olan enerjimizi nasıl aktif edebiliriz konulu videomuz olacak. Bunu pratik yaparaktan göstereceğiz. Önce anlatmam gerekiyor. İnsan vücudunda bir takım birikmiş olan bir enerji var. Ve bu enerji istenildiği ölçüde faydalı olabilecek nitelikte kullanılabilir bir enerji. Her insanın doğasında yapısı gereğince, yaratılış gereğince şifa enerji bağlantı noktaları var ve şifa enerjisi mevcuttur. O yüzden sevgili dostlar, e, hepiniz kendi kendinize, kendinizi hasta hissettiğinizde, rahatsız veya problemli durumlar olduğunda e, size öyle bir yöntem öğreteceğim ki, öyle bir öğreti ki çok güzel, çok etkili ve çok faydalı. Siz de kendinizin şifacısı olacaksınız. Şimdi nasıl yapıyoruz sevgili dostlar? İlk önce şöyle ellerimizi birbirine daire şeklinde sürteceğiz. Sürtmeye devam edeceğiz. Sürteceğiz. Statik bir elektrik, statik bir akım oluşturacağız. Bir enerji alanı. Evet. Şu şekilde devam ediyoruz. Bir mıknatıslanma olacak. Bunu ortalama nereden bakarsanız bir iki yüz yirmi defa, iki yüz yirmi defa, evet doğru duydunuz. iki yüz yirmi defa şu şekilde dairesel hareketlerle elimizi birbirine sürteceğiz. Ve bu sürtmeden kaynaklı oluşan manyetik bir mıknatıs şeklinde bir akım olacak. Bakın iki yüz yirmi kez yaptık. Daha sonra hafiften şöyle elimizi bir açalım. Elimizi açalım. Bakalım bu enerji nerede hala devam ediyor. Sanki parmaklarımızın arasında bir e, elastiki bir lastik varmışçasına itip itip duralım, itip itip duralım. O enerjiyi daire haline dönüştürelim, dönüştürelim, dönüştürelim. Ve bu enerjinin ne kadar genişlediğini, ne kadar açtığım sırada ne kadar genişlerse o kadar ki şifa enerjiniz daha da yükselmiş olacaktır. Bakın benim şu kadar rahatlıkla hissedebiliyorum. Evet, hissedebiliyorum. Ne yapacağız? Diyelim ki ağrılı bölgeniz var. Zaten insanda da otomatik olarak ağrılı bölge, dişimiz ağrıdığında direkt elimiz otomatik olarak gider. Ama böyle durumlarda iki yüz yirmi kez elimizi birbirine sürttüğümüzde elimizde muhteşem bir enerji oluşacaktır. Ve bu enerjiyi de şu şekilde yapalım. Diyelim ki örnek veriyorum, boğazım ağrıyor. Boğazıma elimi koydum. Gözlerimi kapattım.
Üç derin nefes aldım. Burnumdan aldım. Tuttum ve ağzımdan verdim. Diyerekten. Ve sonra bırakayım o enerjiyi tüm bedenim iyicene hissetsin. Boğazımda oluşmuş olan ağrı. Bunu her istediğiniz her bölgenize, elinizin ulaşabileceği her bölgeye kolaylıkla yapmanız mümkündür. Bunu yaptığınızda da e, çok güzel bir şekilde şifalanacaksınız ve bize de teşekkür etmeyi, dua etmeyi unutmayın. Şifalı günlerde ve huzurlu günlerde tekrar farklı bir videoda buluşmak dileğiyle esen kalın.